Seçmenler adres kaydı neredeyse orada oy kullanacak. Depremzedeler de seçmen kaydını hangi ile aldırdıysa o il için oy kullanmış olacak. on dört Mayıs günü oy kullanma işlemi sabah sekizde başlayacak. Seçmenler kimlikleri ve seçmen kartlarıyla oy kullanacakları noktalara gidecek. Seçmenlere iki oy pusulası verilecek.
İşte Cumhurbaşkanlığı seçiminde kullanılacak oy pusulası, dört aday var ve bu dört adayın da yerleri Yüksek Seçim Kurulu tarafından çekilen kurayla belirlendi. Bu oy pusulası on dört Mayıs günü sandık görevlileri tarafından size verildiğinde girdiğiniz oy kullanma kabininde hangi Cumhurbaşkanı adayını seçmek istiyorsanız o adayın isminin altında bulunan boşluğa tercih mührünü basmanız yeterli olacak.
Hayırlı olsun.
İşte milletvekili seçimlerinde kullanılacak pusulaya bir örnek. Örnek diyoruz çünkü hangi siyasi partinin hangi sırada pusulada yer alacağına ilişkin Yüksek Seçim Kurulu henüz kurasını çekmedi. Ancak biz size örnek pusula üzerinden anlatmaya devam edelim. Hangi siyasi parti hangi ittifakla girdiyse seçime, işte o ittifak başlığı altında logoları, isimleri, genel başkanlarının isimleri ve milletvekilleriyle birlikte bu pusulada yer alacak. Ancak tüm partiler bu pusulada görünmeyecek. Tıpkı Millet İttifakı'nda olduğu gibi, çünkü Millet İttifakı'nda bulunan Demokrat Parti, Saadet Partisi, Gelecek ve Deva Partileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden seçime girecekler. İşte seçmen de bu pusulayı aldıktan sonra hangi partinin milletvekilini mecliste görmek istiyorsa o partinin logosu altında bulunan noktaya mührünü basacak.
İki oy pusulası da aynı zarfa konup sandığa atılacak. Hastalığı veya engeli sebebiyle yatağa bağımlı seçmenler yine bulundukları yere getirilen seyyar sandıklarda oylarını kullanabilecek. Birleşik oy pusulasında hangi partinin hangi sırada yer alacağı sekiz Nisan'da Yüksek Seçim Kurulu'nda yapılacak kurayla belli olacak. Oy verme işlemi ise Türkiye genelinde on yedide tamamlanacak.